Bacak inceltmenize katkı sağlayacak üç dakikalık egzersizler sayesinde çok daha fit ve güzel bacaklara sahip olabilir, tüm bakışları üzerinize çekebilirsiniz. Lunge egzersizi. Selülitlerinizi de yok edecek olan lunge egzersizine başlamak için öncelikle ayakta dik bir vaziyette durun ve sol bacağınızı bir hamleyle öne doğru getirin ve diğer bacağınızı aşağıya doğru esnetin. Her iki diz de kesinlikle yere değmez bir halde yaklaşık iki üç saniye bu pozisyonda kalarak başlangıç durumuna geri dönmelisiniz. Sonrasında aynı hareketi diğer bacak ile gerçekleştirip yine birkaç saniye bekleyip başlangıç pozisyonuna dönün. üç dakika boyunca bu egzersizi her iki bacak ile dönüşümlü olarak tekrarlamalısınız. Bridge egzersizi. Bridge egzersizini gerçekleştirmek için yere sırt üstü uzanın ve kolları düz bir şekilde yere uzatın. Kalça ve bacaklarınızı sıkarak gerçekleştireceğiniz bu egzersizde ayaklar yere basacak biçimde dizleri yukarıya doğru kırın ve kalçayla birlikte vücudunuzun üst kısmını yukarı kaldırıp geri indirin. Bu egzersizi gün içerisinde sık sık tekrarlayabilir ve incelmiş bacaklar ile sıkı bir kalçaya sahip olduğunuzu göreceksiniz. Sumo squat egzersizi. Bu kısa sürede bacak inceltmeye yarayan ve forma sokan egzersiz için dik bir biçimde ayakta durun ve ayaklarınızı anlara doğru kalça genişliğinizi geçecek kadar açmalısınız. Daha sonra sırt dümdüz bir haldeyken sanki bir sandalyeye oturuyor gibi eğilip birkaç saniye bu şekilde bekleyin ve başlangıç pozisyonuna geri dönebilirsiniz. Aynı hareketi üç dakika boyunca tekrarlayabilir ve düzenli uygulama sonucunda bacaklarınızda meydana getirdiği değişimi gözlemleyebilirsiniz. Bacak kaldırma egzersizi. Bu egzersizi gerçekleştirmek için egzersiz matı ya da düz bir zemine yan pozisyonda uzanmalı ve üstte duran bacağı yavaş yavaş yukarıya doğru kaldırıp sonra geri indirmelisiniz. Aynı hareketi vücudunuzu diğer tarafa döndürerek öbür bacak ile de üç dakika boyunca tekrarlamalısınız. Bacak ve basen inceltmede çok etkili olan bu hareketi uygularken sırtınızın ve omuzlarınızın sabit kalmasına dikkat etmeli ve tüm gücü kalça ve bacaklardan almaya dikkat etmelisiniz. Makas egzersizi. Egzersiz matı ya da halının üzerinde sırt üstü yatarak bu egzersize başlayabilirsiniz. Ellerinizi belinizin altına koyarak ve bel bölgesinin sabit kalmasını sağlayıp sadece kalça ve bacaklardan kuvvet alarak her iki bacağı birden yukarıya doğru kaldırın ve tıpkı bir makas gibi çapraz şekilde sağa ve sola doğru hareket ettirin. Düzenli bir şekilde bu egzersizi uygulamanız durumunda bacaklarınızda gerçekleşecek olan incelmeye hayranlıkla tanık olacaksınız.
Leg lift egzersizi. Leg lift egzersizini gerçekleştirmek için ihtiyacınız olan tek ekipman bir step tahtası veya sadece bir merdiven. Şayet evinizde step tahtası yoksa muhtemelen bir merdiven basamağına ulaşmanız çok da zor olmamalı. Sadece üç dakikanızı ayırarak step tahtası veya merdiven basamaklarında adım atmanız kısa süre içerisinde hem bacak hem de basen bölgenizde gözle görülür bir incelme ve toparlanma yaşamanızı sağlayacak. Standing leg raise egzersizi. Her iki bacak ile aynı hareketi üçer dakika boyunca düzenli olarak tekrarlamanız halinde bacaklarınız ve basen bölgesinde oldukça fazla bir incelme olduğuna şahit olabilir ve ince bacaklara sahip olmanın mutluluğunu yaşayabilirsiniz.